Merhaba sayın seyirciler, Tehlikeli Yarış'a hoş geldiniz. Biliyorsunuz altıncı sezon dün başlamıştı. Dünkü yarışta A grubundan yarışçılar yarışmıştı. Bugünkü yarışta B grubundan yarışçılar yarışacak. Ferrari'lerle yarışacaklar. Her yarışçı farklı bir Ferrari ile yarışacak. Evet Kamil dayı, ne diyorsun?
Bir şey demiyorum. Ben yarışçıları söyleyeyim. Ee, Batman yarışıyor arkadaşlar bugün. Thor yarışacak, Örümcek Bebek yarışacak, Flash yarışacak, bir de Messi yarışacak. Batman'in yarıştığı arabada Ferrari F on iki arkadaşlar. Ferrari F on ikiden yarışıyor.
Evet Kamil dayı, sana başarılar diliyorum altıncı sezonda.
Ben de sana başarılar diliyorum. İkimiz de A grubundayız. Birbirimizin rakibiyiz ama bak ne kadar centilmeniz değil mi la?
Tabii Kamil dayı. <laughs> Evet arkadaşlar, geçenki yarışta A grubundan Kuzey Joker yarışı tamamlayıp birinci olmuştu. Bu yarış parkuru çok tehlikeli, sadece Kuzey Joker tamamlamıştı.
Bu sezonda arkadaşlar bir yarış parkurunda bütün yarışçılar yarışacak. Geçenki yarışta A grubunun beş yarışçısı yarıştı. Şimdi B grubunun beş yarışçısı yarışıyor. Ondan sonra A grubunun geri kalan beş yarışçısı yarışacak. Biz de varız onların içinde değil mi la?
Evet Kamil dayı.
Sonra da B grubunun diğer beş kişisi yarışacak. Yani dört defa dört yarışta bu yarış parkurunda olacağız arkadaşlar.
Batman pervanelerle güreşiyor resmen. Evet, son bir adım kaldı pervanelerden kurtulmasına ve işte kurtuldu. Yarış parkurunun büyük bir kısmını tamamladı Batman. Artık daha az tehlikeli yerler kaldı desek e, herhalde doğru bir şey demiş oluruz.
Doğru doğru. Buralar önceki yerlere göre biraz daha kolay. He, burası da bak. He, bak yol çok dar değil. Burada bir pervane var. Emme çarpmadı oraya. Heh, Batman bitiriyor herhal. Yere çarpıp patlamazsa ha bitirdi. Camlara değince bitiyor arkadaşlar. bir dakika kırk beş saniyede tamamladı ilk yarışı Batman. Tebrik ediyorum Batman.
Tebrikler yarasa adam. Ve Messi aramızda. altıncı sezonda bizlerle birlikte olacak Messi. Hoş geldin Messi.
Hoş bulmuşum. Ben var çok güzel top oynamak ama ben var arabaları çok sevmek. Bende var çok para, çok para, çok araba. Bende var otuz iki tane Ferrari. Neden sen?
Kazandığı parayı arabalara yatırmış Kamil dayı.
Topçudu değil mi bu?
Evet Kamil dayı, arabasına bak arabasına. Rengi sana neyi hatırlattı?
Ne bileyim ben?
Arjantin bayrağı değil mi Kamil dayı? Bak öyle açık maviyle beyaz.
Arjantin nere? E, Messi'nin köyü mü?
<laughs> Ha, patladı. Messi ne yaptın Messi?
Ben ve kaçmak buradan, kaçmak. Kaçam sıcak bura. Ferrari beş yüz doksan dokuz Evo va bumlamak. Kalmak bende otuz bir tane Ferrari.
<laughs> Geçmiş olsun Messi.
Hakem bana göstermek kırmızı kart. Kalmak ben yarış dışı.
Sıradaki yarışçı Thor.
Tor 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 tor.
Yeter le yeter.
Tamam Kamil dayı. Thor yarışıyor arkadaşlar. Ferrari F dört yüz otuz'la yarışıyor. Ne kadar güzel traktör sesi çıkarıyorum değil mi Kamil dayı?
Tor tor diyorsun, başka bir şey demiyorsun ki.
Traktörler başka bir şey mi diyor Kamil dayı? Tamam, başka bir şey dediğim o zaman. Tor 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 miyav. Tor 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 hav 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 hav. Bak başka bir şey dedim Kamil dayı. Oldu mu traktör sesi böyle?
Bizim burada traktör yok yeğenim. Traktörle nasıl ses çıkarır bilmem ben.
Ama dünyada gördün.
Gördüm ama hatırlamıyorum.
Tabii Kamil dayı. <laughs> Yaşlandı ya ondandır.
Doğru diyorsun. Yaşlılıktan.
Direkleri kıra kıra gitti Thor. Oo, güzel manevralar. Güzel kurtuldu oradan. Şu teker çok tehlikeli Kamil dayı.
Doğru diyorsun yeğenim.
Evet, Thor uçmak üzere. Uçuyor Thor. Thor Thor diye uçuyor. Thor altıncı sezondan beklentilerin nedir acaba?
Tam da havadayken sordun Joker. Şöyle bir iniş yapalım. İndim ama tekrar havalandım. Bu pervaneli yerden kurtulmalıyım. Olamaz. Aslında güzel oldu bu benim için.
Evet, pervane seni oradan kurtardı işte. <laughs> Pervane seni tutuyor.
Ama pervaneler henüz bitmedi. Oo, bu çok sertti.
Evet, arabanın önü şey oldu. Kağıt gibi incecik oldu.
Şuradan ay, hayır. İzin vermiyorlar bir türlü. Bu pervane çok hızlı.
Araba burada haşat olacak galiba Kamil dayı. Şuna bak, önü ne biçim oldu.
Arkası da ne biçim yeğenim?
Ama kurtuldu işte.
Evet, kurtuldum sonunda. altıncı sezondan beklentilerim. Evet, kendime güveniyorum. E, altıncı sezonun şampiyonu olmak istiyorum. E, şuradan da bir atlayalım. Bitireceğim galiba.
Kamil dayı, pervane o kadar çok vurdu ki şu arabanın haline bak. Araba demeye bin şahit ister ama yine de e, gidiyor, güzel gidiyor. Şuradan da dolandığı zaman patlatmadan camlara değerse bitecek bu yarış ve işte değdi. iki dakika on altı saniyede. <laughs>
En sonunda patlattı la.
Evet Kamil dayı. <laughs> Evet, iki dakika on altı saniyede tamamladı Thor yarışı. Tebrikler Thor. Sıradaki yarışçı Örümcek Bebek. Ferrari dört yüz elli sekizle yarışıyor arkadaşlar. Örümcek Bebek geçen sezon final yarışlarına katılmaya hak kazandın. Ee, grubu ikinci sırada bitirmiştin. Ee, bu arada benim çocuğum birinci sırada bitirmişti. Ne haber? <laughs>
Ben bebeleğin yarışı birinci sırada bitirmesinden sevindim Joker Palyaçosu. Beni çocuğunla kıskandıramazsın çünkü bebelek benim arkadaşım, ben onu seviyorum, tamam mı?
Tamam tamam bir şey demedim. Her neyse e, finallere çıkmaya hak kazandın ama çok kötü yarıştın. Şampiyon olamadın. Ne diyeceksin?
Alamadım çünkü çok kötü yarıştım. Çünkü ben daha küçücüğüm. Küçücük çocuklar bazen çok kötü yarışır Joker Palyaçosu. Sen kocamansın ama sen daha da çok kötü yarıştın. Çünkü finallere bile kalamadın Joker Palyaçosu. Arabam çok tatlı attı. Ben fazla konuşmak istemiyorum artık. Önüme bakmalıyım.
Tamam.
Ne biçim cevap verdi la? Kapak derler ya, kapak oldu sene.
Tamam Kamil dayı. <laughs> Uzatmayalım.
Üzülme üzülme. Çocuk o le.
Evet çocuk Kamil dayı. Ama beni sevmiyor ya. Hep böyle yapıyor bana. Bana Joker palyaçosu diyor biliyor musun?
Duyuyorum yeğenim ki sana Joker palyaçosu diyor da çocukla ne yapsın? Hem sen de onu kızdırıyorsun emme. Hem kıskandırmaya çalıştın biraz önce.
Evet ama kötü bir niyetim yoktu. Sırf muhabbet olsun diye.
Seni sevmiyor mu diyorsun?
Seviyor mu sence Kamil dayı?
Sene biraz şey gibi. Sene biraz gıcık derler ya. Sene gıcık mı oluyor le?
Örümcek bebek sen bana gıcık mısın?
Hayır Joker Palyaçosu.
Ama bana kötü davranıyorsun. Bak üzülüyorum ama.
Hayır, üzülme Joker Palyaçosu. Sen benim dünyadaki en bir tanecik Joker Palyaçosu'sumdursun. Bitirdim yarışı bak.
Bir dakika kırk altı saniyede bitirdin. Aferin sana.
Tebrikler Örümcek Bebek, çok güzel yarıştın.
Bak seni seviyormuş yeğenim.
Hiç seviyormuş gibi konuşmuyor ama neyse. Geçtik diğer yarışçıya. Flash yarışıyor arkadaşlar. Ferrari sekiz yüz on iki ile yarışıyor.
Flash da geçen e, sezonun iddialı yarışçılarındandı. E, ondan sonra cima e, grubu da lider bitirdi zaten. Ama finallerde e, pek başarılı olamadı arkadaşlar.
Flash, geçen sezon gayet güzel yarışlar çıkardın ama finallerde çok şanssızdın. altıncı sezonda neler yapacaksın?
Flash konuşamaz. Ona konuşmasını yasakladım. Ee, onun şeyi olarak, menajeri olarak onun cevabını ben vereceğim. Öncelikle Flash altıncı sezonda kendine çok güveniyor. Çok iyi yarışlar çıkaracak. Ee, geçen sezon biraz şanssızdı doğrusu. Ee, elinden geleni yaptı. Ama finallerde maalesef şampiyon olamadı.
Peki bu sezon iddialı mısın?
Tabii tabii iddialı, çok iddialı. Aşırı, hatta haddinden fazla iddialı.
Sana sormadım kardeşim, sen bir dur ya.
Olamaz, Flash'ı meşgul etmeyin lütfen.
Önemli değil bla bla. E, cevabı ben verebilirim dostum.
Evet Flash, sen neler diyeceksin?
Flash şunu diyecek, geçen sezon saçma sapan yarışlarda ama saçma sapan hatalarla puan kaybettim. E, bunda arabaların da etkisi büyüktü. Bana hep kötü arabalar denk geldi falan filan diyecek. Yani böyle e, işte öyle bir şeyler diyecek.
Yo, ben öyle demeyecektim bla bla.
Sen yarışına bak. Bak benim sayemde kazanacaksın. Bak bu yeni taktik, tamam mı? Yeni taktik. Yanına konuşmacı olarak biri oturacak. Zaten biri oturuyor da konuşmuyor ya. Tamam mı? Sen kafanı başka şeylerle meşgul meşgul konuşamadım flash flash sen baş, başını başını kellene beynine başka şey. Ay, uçma nereye uçuyorsun?
Işık hızında uçtum resmen.
Hadi ben kaçar.
Cama değil sanki duvara tosladım. Gel gel bla bla gel dostum.
Flash, ya bir soruma cevap alamadım Kamil dayı.
Le bırak yarışsın bakalım.
Hadi yarışsın bakalım. Araba yalnız hareket etmekte zorlanıyor.
He, zorlanıyor. Gitmiyorlar resmen. Ve tam roketten gidiyor diyecektim. Yine çarptırdı duvara. Olamaz, direksiyonla tekerlerin arasındaki bağlantı koptu galiba. Ne sağa gidiyor ne sola gidiyor.
Direksiyon ayva yemiş Flash. Evet, denizin dibini boyluyor Flash. Evet, son yarışı Flash da böylece yarışı tamamlayamadı arkadaşlar. altıncı sezonun ikinci yarışında Ferrari F on iki ile yarışan Batman birinci oldu. Ferrari dört yüz elli sekiz ile yarışan Örümcek Bebek ikinci, Ferrari dört yüz otuz ile yarışan Thor üçüncü oldu arkadaşlar. B grubunda puan durumu Batman üç puanla birinci sırada, iki puanla Örümcek Bebek ikinci, bir puanla Thor da üçüncü sırada arkadaşlar. Tehlikeli Yarış'ın altıncı sezonu son sürat devam edecek. Bizi like'sız ve yorumsuz bırakmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.
Hoşçakalın yeğenle.